Bu sıcakta gerçekten kongre yapmak çok zor. Ama sabırlarınıza sığınarak ben de görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, süreç çok zor bir süreç. Çok kritik bir süreç. Tarihimize bakınca şöyle, acaba diyorum bu kongreler hangi döneme rast gelir?
Ortaca'dan herkese merhaba.
Böyle bir kongre, önemli kongre ne zaman yapılmıştır?
Şu an Cumhuriyet Halk Partisi Ortaca İlçe Başkanlığı'nın yerel seçimler öncesi ilçe kongresindeyiz.
Evet. Sivas Kongreleri, Erzurum Kongreleri ancak şimdi bizim yaptığımız kongreler kadar önemli.
İki adayın ismi geçiyor.
Daha önemli.
Ömür Yolcu ve Özcan Özsoy.
Neden öyle? Bakın kongrelerde bir tartışma var.
Arkadaşlar aday oluyor.
Biz seçim öncesinde söylüyoruz.
İki adayla, muhtemelen iki adayla yapılacak bir kongre.
Bu adam halife olmak istiyor diye. Son günlerdeki tartışma şu.
Mevcut başkan Evren Tezcan önümüzdeki yerel seçimlerde belediye başkanlığı aday olduğunu açıkladı ve bu kongrede aday olmadığını daha önce bildirmişti.
Cuma günleri de tatil olsun. Yavaş yavaş, ısıta ısıta, alıştıra alıştıra korkarım ki 29 Ekim
Şimdi size kongreden görüntüler aktarıyoruz.
2023'ün rövanşını 29 Ekim 2023'te alacak bir alçaklar tarafından yönetildiğimiz için bu kongre Sivas Kongresi kadar önemli.
Kürsüde eski milletvekillerinden ve eski CHP Parti Meclisi üyesi Ali Arslan konuşuyor.
Oraya da sıcağı aldırmamalıyız. Çok zor süreçler yaşıyoruz arkadaşlar, çok önemli. İnsanlarda umut yok. Ben 1999'da baraj altında kaldığımızda ilimin Muğla milletvekili adayıydım. Birinci sıradaydım. Baraj altında kaldık ve milletvekili olmadım. Olamadım. Muğla'dan seçildim ama bu milletvekili olup Ankara'ya gidemedim. İnanın şimdiki kadar umutsuz, şimdiki kadar üzgün hiç olmadım.
Yeni dönem milletvekili Gizem Özcan divan heyetinde yer alıyor.
O zaman kaybeden CHP bir şeyle gelmişti, oyuna gelmişti, barajı geçemediğinde.
Sanıyorum divan başkanı.
Şimdi umut hiç yok gibi neredeyse. Her şeyi denedik. Millet İttifakı şu bu falan. Laik Cumhuriyet'te hesaplaşmak peşinde olanlarla hesaplaşamadık. Onların önünü tıkayamadık. Değerli arkadaşlarım, o açıdan çok önemli bir süreci yaşıyoruz.
Önceki dönem milletvekili Suat Özcan burada.
Sizi bizim rahmetli Deniz Baykal'ın bir sözü var. Sizlere bakınca ben Mustafa Kemal'i görüyorum diye. Ben de sizlere bakınca Sivas Kongresi'ndeki delegeleri görüyorum, görmek istiyorum.
Eski milletvekillerinden Fevzi Topuz ve önceki dönem ve eski il başkanı Mürsel Alban,
O anlayışla davranmanızı bekliyorum sizden. Ülkenin içinde bulunduğu bu açmaz durumu bu kongrelerde Cumhuriyet Halk Partililer açmak, yırtmak zorunda, açmak zorunda, çözüm bulmak zorunda.
önceki dönem milletvekili Burak Erbay,
Peki nedir çözüm? Sevgili arkadaşlar, bu delege seçimleri sürecinde bir şeyler duydum.
mevcut ilçe başkanı Evren Tezcan, il başkanı
İnşallah doğru değildir.
Fevzi Bey sen de o süreci bizle beraber yaşadın. Biz bir zamanlar 30-40 yaşlarındayken şöyle bir çözüm bulurduk kafamızda.
Hüseyin Başkan, Milletvekili Cumhur Uzun,
50 yaşın üstündekileri keseceksin, Türkiye düzelecek.
önceki dönem milletvekili Süleyman Girgin,
Biz bunu söylediğimizde 30'lu 40'lı yaşlardaydık. Değil mi Fevzi? Öyle miydi? Biz şimdi kesilecek yaşa geldik. O zaman kesilsin diye hedef gösterenler hedef gösterilenler bizler haline geldi. Arkadaşlar bunu diyen şimdiki arkadaşlarıma söylüyorum. Arkadaşlar bu proje tutmadı. Biz denedik olmadı. 50 yaşın üstündekileri kesmekle Türkiye kurtulmuyor. 50 yaşın üstündekileri kazımakla Türkiye kurtulmuyor. Olmuyor. Bakın o 50 yaşın üstündekiler kim? O 50 yaşın üstündekiler 68-78 kuşakları diye Türkiye soluna damga vurmuş insanlar. Sizin kazımaya çalıştığınız insanlar. O kazımaya çalıştığınız insanlar ÇEKA grevlerinde, Yatağan'daki özelleştirmelerde en önde savaşan insanlar.
eski milletvekillerinden Akın Üstündağ da burada.
Doğru mu? O insanlar çevre Türkiye'de çevre faciaları yaşanıyor. En çok da Muğla'da yaşanıyor. Ama bugün değil. Akbelen'deki facia bundan 5-10 sene önce burada mı Köyceğiz Belediye Başkanı? Burada yuvarlak çağda yaşandı. O 50 yaş üstünde kesmeye çalıştığınız insanlar o mücadelede en ön saflarda. Başka ya Dalamanlı arkadaşlarım biliyor senin köyünde. Mobil termik santral yapılacaktı. Hatırlar mısın? Dalamanlılar ya o sana işsizliğe çözüm falan diye gibi oldular falan.
Evet, iki listeyle yapılması beklenilen Cumhuriyet Halk Partisi Ortaca İlçe Kongresi devam ederken
Ama o 50 yaşın üstündeki insanlar hayır, bir Dalaman Ovası'nın göbeğine böyle bir katil fabrikayı kurdurmayız dedi. Mücadele etti. O fabrikayı engellediler. Şimdi o fabrika Samsun'da Batman'da oldu.
geniş haberini daha sonra vermek üzere herkese iyi günler diliyoruz.
Sevgili arkadaşlar, böyle kazımakla mazımakla falan.
Ata Sevgi Ajans Canka.